Ben Doktor Türkan Düz, radyoloji uzmanıyım. yirmi yıldır radyoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Ultrason özellikle ilgi alanım. Ultrason tetkiklerini yapmak için Meditown'da radyoloji muayenehanesi açtım. Neden meditown? Meditown projesini en başından beri takipteyim aslında. Beni çok heyecanlandıran bir projeydi. Bursa'da böyle bir proje, bu kadar kurumsal, bu kadar vizyoner ve her şeyin ince ince düşünüldüğü başka bir proje yoktu. Ben de bu proje içinde yer almak istedim. Doktor ofisleri de her ayrıntı düşünülmüştü ve birçok uzman arkadaşla birlikte çalışacağız burada. Bu ayrıntı da beni özellikle cezbetti. Lokasyonu çok iyi. Bursa'da ulaşılabilir bir merkezde hem hastalar için hem bizim için. Burada olmaktan mutluyum.